Sevgili Bergama Gündem takipçileri, Adalet ve Kalkınma Partisi Bergama İlçe Başkanı Hasan Şahin Ankara'ya bir dizi ziyarette bulundu. Ankara ziyaretinin Bergama'ya olan yansımalarını öğrenmek için biz de Bergama Gündem olarak sorularımızı sorduk.
Çok teşekkür ederim. Öncelikle Bergama Gündem'e ve Bergama'mızla ilgili haberleri öncelik verdiğiniz için sizi tebrik ederim çalışmalarınızdan dolayı. Bizim de tabii AK Parti Bergama İlçe Başkanlığı olarak yıl sonu artık iki bin yirmi altının bütçesinin planlandığı bir dönem. Bu dönem içerisinde Bergama'mızda yapılması gerekli olan e, hizmetlerin e, önümüzdeki yıl hizmete girebilmesi için Genel Sekreterimiz, bizim evladımız Eyüp Kadir kardeşimizle, e, Genel Sekreterimizle görüşmelerimiz oldu. Bunlardan tabii Bergama'ya güzel haberleri vereceğiz. Öncelik kazanan bir tane mesela yazın söylemiştik, Adalet Sarayımız önümüzdeki yıl inşallah yer sorunu çözülürse Adalet Bakanlığımız bu konuda yatırımı aldı. Bergama Adalet Sarayı konusunda yer sorunu var. Onu da inşallah çözebilirsek önümüzdeki yıl başlamış olacak. Tabii bunun yanında Bergama'nın en önemli sorunları olan bölge hastanemizi Sağlık Bakanlığımız Cumhurbaşkanlığı yatırım programına sunmuş. Bunu da inşallah önümüzdeki yıla yer konusuyla birlikte çözü-, çözebilirsek bunları ilettim. O konularda desteğini bekledim. Geçtiğimiz yıl çok kurak bir yıl yaşadık. İki tane de barajımız vardı bizim senelerce bekleyen. Geyikli ve Sarıcalar barajımız. Bu barajlarımız da inşallah önümüzdeki yıl ihale süreciyle başlatabilirsek ben Bergama için çok önemli hizmetlerin yapıldığını görmüş olacağız. Bunları kendisiyle istişare ettik. O da bize gerekli yerlerle görüşeceğim. İnşallah önümüzdeki yıla Bergama'mız Ee, ama şu anda bir tane Adalet Sarayımız bakanlıkta netleşti. İnşallah diğerleri de netleştiğinde sizinle ilk haberi yapacağımıza ben iletmiş olacağım ve çok mutlu olacağım bir Bergamalı olarak.
Eyüp Kadir İnan buraya son geldiğinde gece turizminden bahsedilmişti. Bu Bergama'nın kanayan yarası. Bunca sene hiçbir şekilde gece turizmine odaklanılmaması bu şehrin önemli derecede geri plana atılmasına ve geceleri hayatın durmasına neden oldu. Bu konuda da sizin Bergama'ya iletmek istediği bir mesaj var mı?
Şimdi gece müzeciliği ile ilgili e, Bergama'daki hemşerilerim iki bin yirmi altının sonunda Bergama'daki değişimi görecekler. Bazilika'da yapılan restorasyon çalışmalarımız Müzeler Genel Müdürümüz ve İzmir İl Sağlık Müdürümüz Sağlık Doğruer'le birlikte bu çalışmalar başladı. Bergama'mızda bakın şimdi ihalesi yapıldı. iki bin yirmi altının sonunda bitecek. Bu restorasyon çalışmaları Bazilikamız ve aynı zamanda Akropol ışıklandırılacak. Oradaki yol aç çalışması devam ediyor. Orası artık hem yaya olarak çıkmaya hem de araç trafiğine açılmış olacak. Bunun yanında Selinos Deresi projemiz devam ediyor. Oradaki çalışmayı da inşallah bitirdiğimizde Bergama'da bakın aldığım bilgiler doğrultusunda söylüyorum. yirmi beş bin kişinin ziyaret ettiği Bu tür yerleri gece müzeciliğinde açıldığında beş yüz bin lira çıkmış. Bunu söyleyen genel müdürümüzdü. Ben de çok şaşırdım. Çok heyecanla da bekliyorum. Tabii bizim burada da çok daha kendimize de görev düşüyor. Yerel yönetim noktasında da. Yani biz bu turizmi kalıcı hale getirmemiz lazım. Kalıcı, kalıcı hale getirebilmemiz için de Kale Mahallesi dediğimiz o eski yapıları, eski mirası e, canlandırmamız lazım ve burayı turizme açmamız lazım. Turizmi açarak butik otelleri Bergama'da çoğaltmamız lazım. Gelen turizmi, turistin burada kalıcı hale kalması için kalacak yerlerini aç, önünü açmamız lazım. Yani bu beraber inşallah Bergama'da bunları başarırsak çok güzel olacağına inanıyorum. Benim hayallerimdi. Bergama bunu yaşayacak inşallah. beş yüz bin kişinin ziyaret ettiği bir Bergama'yı hayal ederek ve projelerimizi hayata geçirerek devam ediyoruz.